Psikoloji biliminde davranışçılık yaklaşımının kurucusu olan John Watson ve asistanı Rosalie Rayner, çalıştıkları John Hopkins Hastanesi kreşinde oynayan çocukları uzaktan incelemeye başlarlar. Fakat korku hakkındaki sorularının cevapları için kesin yanıtlar alabilecekleri testler yapmaları gerekir. Watson ve asistanı şefkatten nasibini almamış bu deney için 8 aylık sağlıklı bir bebek olan Albert ile bir deney tasarlamaya karar verirler. Albert'ın annesi geçimini sağlamak için her gün hastaneye giderek sütünü para karşılığı satar. Albert da bu sırada hastanenin kreşinde annesinin işi bitene kadar diğer çocuklarla oynardı. Tarihteki en önemli psikolojik deneylerden biri olarak kabul edilen Küçük Albert deneyine başlamadan önce Küçük Albert'ta birkaç duygusal test yapılır. Minik bebeğe sırasıyla beyaz bir fare, tavşan, yanan kağıt parçaları, peluş bebekler, maske gibi ilk kez karşılaşabileceği nesneler ve durumlar gösterilir. Amaç Albert'ın bunlara koşulsuz karşı tepkisi olup olmadığını incelemektir. Sonuç olarak henüz bir korkuya sahip olmayan minik Albert gördüğü her şeye gülümser. Bu masum görünen denemelerden sonra Albert'ı boş bir odaya alırlar. Odada Albert'ın üzerine oturduğu yatak haricinde hiçbir eşya bulunmaz. Daha sonra odadan çıkarak yalnız bırakılan Albert'ın yanına beyaz laboratuvar faresi salarlar. Albert fareden korkmadığı gibi tam tersi bir tepki göstererek fareyi çok sever. Yakalamaya çalışıp gülmeye başlar. Deneyin korkutucu bölümü de işte bu aşamadan sonra başlar. Çünkü Albert bir sonraki bölüm için hazırdır. Fare yine odaya salınır fakat tek farkla. Albert fareye her dokunduğunda biri çekiç, biri çelik çubuk olan iki demir çubuğu birbirine vurarak rahatsız edici sesler çıkarırlar. Henüz bu sese aşina olmayan Albert korkar ve ağlamaya başlar. Bir müddet sonra ortam yine sessizleşince Albert fareyle oynamaya devam eder ve fareye dokunduğu ilk anda ekibin çıkardığı o gürültülü ses ile karşılaşır. Ağlaması yatışıp aklı tekrar fareye kayan Albert dokunmaya çalıştığı an hep aynı sesi duyduğu için fareye dokunmaktan korkmaya başlar. Bu deney birkaç gün daha tekrarlanır ve sonuç olarak Albert ne zaman tüylü bir nesne görse, özellikle beyaz renkli, ondan korkuyor ve ağlamaya başlıyordu.
Deneyin sonunda ise Albert ona gösterilen pamuk, beyaz tavşan ve benzer nesnelerin karşısında demir çubuklarla çıkarılan ses olmamasına rağmen yine aynı reaksiyonu göstermiş ve korkmaya başlamıştır. Elde ettikleri sonuçla yetinmeyen Watson ve asistanı son olarak beyaz sakallı ve tüylü kostümler giyerek odaya girerler. Böylece gitgide büyüyen tüylü nesneler karşısında iyice şartlanan Albert'ın korkusu artık hafızasına tamamen kazınmıştır. Her ne kadar klasik koşullanma konusunda bilim adına büyük bir başarı sayılıyor olsa da kesinlikle ahlaki değerlerle bağdaşmayan bu deney sonucunda bilim insanları koşullu korkuyu kanıtlamışlardır. Fakat deney Albert'ın psikolojisi için son derece yıpratıcı geçmiştir. Minik bebek artık tek başına bırakıldığında bile hep tetiktedir. Daha da kötüsü araştırmayı yapan psikologlar Albert'ın ruh sağlığı için bir iyileştirme sürecini başlamazlar ve hastaneden ayrılırlar. Bu durum insanların büyük tepkisini çeker fakat artık olan olmuştur. Deney sonrasında küçük Albert'ın neler yaşadığı psikoloji tarihinin gizemlerinden biri olarak sayılsa da psikolog Hal Peck tarafından yapılan araştırmalar acı bir sonucun habercisi olmuştur. Gerçek adı Douglas Merritt olan küçük Albert, beyaz ve tüylü nesnelere karşı fobileri olan sağlıksız bir kişiliğe sahip şekilde yaşamını sürdürmüş ve 7. yaşını kutlayamadan hidrosefaliden yani beyinde su toplanması hastalığından hayatını kaybetmiştir.